Evet sevgili arkadaşlar, bu hafta Tesla Yayınları L G S Deneme Sınavı birin soru ve çözümleriyle karşınızdayız. Şimdi hazırsak başlayalım. Birinci soruya baktığımızda sevgili arkadaşım bilgiyi vermiş. Demiş ki solstice gündüzlerin ve gecelerin kısalmaya veya uzamaya başladığı andır. Yılda iki kez tekrar eder. Yaz ve kış mevsimlerinin başlangıcı olarak da kabul edilir demiş. Ekinoks güneş ışınlarının ekvatora dik açıyla ulaşması ile oluşan bir durumdur. Gece ve gündüzün eşit olması anlamına gelir. Yılda iki kez gerçekleşir. Bir öğretmen tahtaya güneşin etrafındaki, e, dünyanın güneş etrafındaki konumu çizdikten sonra aşağıda bilgileri veriyor diyor. Bu bilgilere göre bakıyoruz. Buna göre verilen boşluklara hangileri yazılabilir diyor. Şimdi sevgili arkadaşım, ilk önce benim şu şekli gördüğümde bazı yorumları yapabilmem lazım. İlk önce mesela burada kuzey yarım kürede üçüncü yani burası yirmi bir Aralık. Kuzey yarım kürede burada kış mevsimi, güney yarım kürede ise burada yaz mevsiminin olduğunu bilmem lazım. Daha sonra bir numaralı kısma baktığımda burası ise yirmi bir Haziran. Burada ise kuzey yarım kürede yaz, güney yarım kürede ise kış mevsiminin yaşandığını bilmem lazım. üç ve dördüncü durum ise eksen eğikliğinin ortadan kalktığı, pardon dört ve iki numaralı şekilde eksen eğikliğinin ortadan kalktığı ve burada ekinoks dediğimiz yani gece ve gündüzün eşit olduğu durum olarak bilmemiz gerekiyor. Şimdi buna göre baktığımız zaman bilgilerde K için kuzey yarım küre için üç numaralı konum. Şimdi üç numaralı konum K için diyor. Baktığım zaman sevgili arkadaşım burası kış ve yaz olduğu için ne diyebiliriz? Ee, sol diyebiliriz. Bu da e, burada kuzey yarım küre için kuzey yarım küre için dediği için burada kış olduğu için burada neyi seçmem lazım? Kışı seçmem lazım. Peki L'ye bakıyorum. Güney yarım küre için. dört numaralı konum. Güney yarım küre sevgili arkadaşım. Burada nedir? Sonbahar. Burada ise ilkbahar yaşanır. Bu yüzden o zaman dört numaralı kısımda da ne olacaktır? Sonbahar ekinoksu olacaktır. Bu yüzden de cevabımız D şıkkı olarak ifade edebiliriz. Evet, ikinci soruya baktığımızda ise ekvator düzlemi ile dünyanın dolanma düzlemi arasında yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık bir açı vardır. Bu açı dünyanın kutup noktalarının birleştiren dönme ekseninde yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık bir açı ile eğik olmasına sebep olur. Bu durumu eksen eğikliği olarak tanımlanır. Buna göre bu eksen eğikliği verilenlerden hangilerine neden olmaktadır diyor.
Yani biz burada eksen eğikliği ile alakalı yorumlara bakacağız. Şimdi güneş ışınlarının yıl içerisinde düşme açılarının farklılığına eksen eğikliği bunu sağlar ve bu yüzden de zaten mevsimlerin oluşması. Gece ve gündüz süresinde değişikliğe demiş sevgili arkadaşım. Bunu ne yapamayız? Söyleyemeyiz. Gece ve gündüz olaylarının yaşanmasına bunu pardon gece ve gündüz süresi değişikliğine söyleyebiliriz. Gece ve gündüz olaylarının yaşanmasına söyleyemeyiz. Gece ve gündüz olaylarının yaşanmasına dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi, gece gündüz olaylarının yaşanması, ama süresinin değişikliği yine eksen eğikliği ve dünyanın güneş etrafında dönmesinden dolayı neden olmaktadır. Bu yüzden burada cevabımız A şıkkı bir ve iki deriz. Evet sevgili arkadaşlar, üçüncü soruda ise aşağıdaki şekillerde alçak ve yüksek basınç alanları şematize edilmiştir. Bu basınç alanları ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor diyor. Buna göre bu bilgiler arasında aşağıda verilen basınç alanları hangilerine aittir? Bizden bunu istiyor sevgili arkadaşlar. Şimdi ilk önce benim alçak basınç alanında neler olduğunu, yüksek basınç alanında neler olduğunu iyi bir şekilde bilmem gerekiyor. Şimdi alçak basınç alanı sevgili arkadaşım. Burada hava her zaman daha nedir? Sıcaktır. Bunu ilk önce bileceğim. Ve burada her zaman hava molekülleri yukarı doğru, yani yükselici, yükselici hava hareketi görülür. Alçak basınç alanında bulutlu olduğu için yağış görülme ihtimali yüksektir, yani vardır diyebiliriz. Yüksek basınç alanında tam tersi, burası birazcık daha nedir? Soğuktur. Burada ise hava molekülleri alçalıcı hava hareketi yapar. Yağış görülme ihtimali yoktur diyebiliriz. Şimdi buna göre bakalım. Yükselici hava hareketi görülür. Ne diyebiliriz buraya? Direkt alçak basınç alanı. Yüzeydeki hava çevredeki alanlara doğru yayılır. Bakın yüzeydeki hava çevreye doğru yayılır. Buna ne diyoruz? Direkt yüksek basınç alanı. Yağış görülme ihtimali fazladır. Alçak basınç alanı. Buna göre baktığımız zaman alçak basınç alanı, alçak basınç alanı, yüksek yüksek. Burada ise üçüncü bilgi alçak basınç alanı, cevabımız da A şıkkı olmuş olur. Evet, dördüncü soruya baktığımızda ise aşağıda dünya üzerinde bulunan K ve L noktalarının yerleri dünyanın yirmi bir Haziran ve yirmi bir Aralık tarihleri arasındaki hareketi gösterilmiştir. Dünyanın yapmış olduğu hareket ile ilgili verilenlerden hangisi ya da hangileri doğrudur diyor. Şimdi bakıyoruz K yengeç dönencesi üzerinde, yani kuzey yarımkürede, Oğlak dönencesi üzerinde de L noktası. Baktığımız zaman burada bir de ne olacak sevgili arkadaşım? yirmi üç Eylül tarihi olmuş olacak. Şimdi buna göre bakalım. Bir cismin öğle vakti K noktasındaki gölge boyu artar. Bakın K noktasındaki gölge boyu artar. Şimdi sevgili arkadaşım, burada K noktasına yirmi bir Haziran'da yaz yaşandığı için güneş ışınları nasıl gelecek? Dik gelecek. O yüzden gölge boyu sıfıra yakındır. Ama giderek sonbahara doğru geldiğinden dolayı eğiklik giderek ne yapacak? Artacak. Ve burada da kış mevsimine doğru geldiği için daha daha eğik geleceği için gölge boyunun giderek artması doğrudur. L noktasında geceler uzamaya, gündüzler kısalmaya başlar. Şimdi L noktası yirmi bir Haziran'da güney yarımkürede olduğu için burada sevgili arkadaşım kış mevsimi yaşanıyor. Yani burada en uzun gece yaşanıyor. O zaman burada ne yaşanacak? Yaz yaşanacak. O yüzden burada geceler kısalacak, gündüzler uzamaya başlayacak. Burada ise geceler uzamaya dediği için yanlış bilgiyi vermiş oluyor. K noktasında güneş ışınları giderek daha az ısı enerjisi oluşturur. Evet, çünkü yaz mevsiminden kış mevsimine doğru gittiği için daha az ısı enerjisi oluşturur. Doğru deriz. Bu yüzden de cevabımız C şıkkı bir ve üç olmuş olur. Evet sevgili arkadaşım, beşinci soruda ise Nevruz Bayramı Orta Asya'dan Balkanlardaki uluslara kadar çok geniş bir bölgede yerel renk ve inançlara kutlanan Nevruz, her ulusun kendi kültür değerleriyle özdeştirilip sembolleştirdiği, öz itibariyle ilkbaharın gelişinin kutlandığı, coşkuyla kutlanan karşılanan bir gündür. Yaşadığı geniş coğrafyada doğa ve çevrenin uyanışını kutlandığı Nevruz Bayramı, Anadolu ve Türk kültürünün yayıldığı bölgelerde son derece köklü ve zengin bir geçmişi vardır. Nev yeni ve Rus gün kelimelerinin birleşmesiyle meydana gelen yeni gün anlamını taşıyan Nevruz, Kuzey Yarım Küre'de başta Türkler olmak üzere birçok halk ve topluluk tarafından yılbaşı olarak kutlanır. Bakın burası önemli. Kuzey Yarım Küre. Şimdi Kuzey Yarım Küre'de biz ne yapacağız? İlkbahar. Şimdi verilen konumlardan hangisinde Nevruz Bayramı kutlanır? Burada sevgili arkadaşım Kuzey Yarım Küre'de kış mevsimi, burada ise ne yaşanıyor? İlkbahar. E biz de diyoruz ki bu ilkbaharda kutlan-, kutlandığı için Kuzey Yarımküre'de o zaman üçü de ne yapmaya başlar? Kutlanma, yani yeni gün, yani ilkbaharın başladığı gün olarak o zaman burada C şıkkı olarak ne yapabiliriz? İfade edebiliriz. Evet, altıncı soruda ise yeni evli olan Mehtap ve Emrah Karpa çifti balayı için dünya turuna çıkıyor. Bu evli çift dünya haritası üzerinde belirtilen şehirleri ziyaret edeceklerdir. Evli çiftin bu şehirlerde kaldığı tarih aralıkları verilmiş. Buna göre evli çift dünya turu boyunca kaldığı şehirlerde hangi mevsimler ile karşılaşılmıştır diyor. Şimdi K şehrine bakıyorum. Güney yarım küre. Güney yarım kürede yirmi beş Aralık yirmi Mart. Sevgili arkadaşım burada yirmi bir ve yirmi beş Aralık demiş. yirmi bir Aralık ile biz burada ne diyebiliriz? yirmi bir Mart arasında hangi mevsim yaşar? Yaz mevsimini yaşar. Çünkü güney yarımkürede olduğu için.
L şehri bakıyorum, bu da güney yarımkürede. Bu sefer tarih yirmi iki Haziran on Eylül. Burada da sevgili arkadaşım kış mevsimi, çünkü yirmi bir Haziran'dan sonra olduğu için. M şehrine bakıyorum. Kuzey yarımkürede, yani kendi ülkemize göre değerlendirelim. yirmi iki Mart yirmi Haziran. Burada da sevgili arkadaşım ne yaşanmış olur? İlkbahar mevsimi yaşanmış olur. Buna göre baktığımız zaman yaz yaz olacak. Burada kış kış. Burada ise ilkbahar olan şıkkımız Bursa deriz cevabımız. Evet sevgili arkadaşım, yedinci soruda ise dünyamızın iki farklı hareketi bulunmaktadır. Dünyamızın hareketleri, birincisi kendi ekseni etrafında dönme hareketi, ikincisi ise güneş etrafındaki dolanma hareketi. Buna göre verilen olayların dünyamızın yapmış olduğu hareketlere göre sınıflandırılması aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diyor. K demiş ki gece ve gündüz olaylarının yaşanması. Sevgili arkadaşım, gece ve gündüz olaylarının yaşanması dünyanın, e, kendi ekseni etrafında dönme hareketi olarak ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. O zaman buna bir diyebiliriz. Günlük sıcaklık farklarının oluşması. Günlük sıcaklık farkı da dünyanın kendi ekseni etrafında günlük hareketi olduğu için bunu da bir numaralı diyebiliriz. Mevsimlerin oluşumu dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi değil, güneş etrafında dönmesi ve sahip olduğu eksen eğikliği neticesinde mevsimlerin oluşumu gerçekleşir. O yüzden buna iki diyeceğiz. Sevgili arkadaşım baktığımız zaman o zaman K, L, ikiye ise M kalmış olacak. Cevabımız A şıkkı olmuş olur. Evet, sekizinci soruda ise aşağıda dünyamızın güneş etrafında konumları verilmiştir. Buna göre hangi noktalarda yaşanan mevsimleri aynıdır diyor. Şimdi sevgili arkadaşım burada kuzey kutbundan başlayarak yazalım. Z'de kış, T'de yaz. Sonra K'da ilkbahar, L'de sonbahar, X'de kuzey yarımkürede yaz, Y'de güney yarımkürede kış, M sevgili arkadaşım burada kuzey yarımkürede sonbahar, N ilkbahar mevsimi yaşanır. Şimdi bakalım. X, Y aynı olamaz. B'ye bakalım. L, M. L sonbahar, M bakıyorum sonbahar. Aynı. C'ye bakıyorum. Z ve X. Z'ye bakıyorum sevgili arkadaşım kış. X'e bakıyorum yaz gitti. T, N. T'ye bakıyorum yaz. N'ye bakıyorum ilkbahar gitti. Cevabımız Bursa şıkkı deriz. Dokuzuncu soruya baktığımızda ise aşağıda hava olaylarının yorumlanmasında kullanılan ölçü araçları görseli verilmiş. Anemometre ve higrometre. Buna göre bu araçlar aşağıda verilen kavramlardan hangisini ölçmede kullanılır? Burada aslında bir bilgiyi iyi bilmemiz lazım. Sevgili arkadaşlar, her zaman higrometre nem ölçer.
Anemometre ise rüzgarın şiddetini, rüzgarın hızını ölçer. Bu yüzden de cevabımız burada Denizli şıkkı olmuş olur. Evet sevgili arkadaşım, onuncu soruda ise İstanbul'da belirli tarihler arasında gündüz ve gece süreleri arasındaki değişim verilmiş. Buna göre dünya güneş etrafında aşağıda verilen konumlardan hangisi arasında hareket ediyordur olabilir. İstanbul dediği için ben ne yapacağım? Kuzey yarım küreye bakacağım sevgili arkadaşım. Şimdi bakıyorum burada gündüz süresi uzun, gece süresi kısa. Demek ki burada hangi mevsim yaşanacak? Yaz mevsimi. E, kuzey yarımkürede yaz mevsimi nerede yaşanır? yirmi bir Haziran. E, bakıyorum bir süre sonra diyor gece gündüz eşit. O zaman bu da nedir? Ekinokstur. E, yirmi bir Haziran'dan sonra ekinoks hangi tarih olacak sevgili arkadaşım? yirmi üç Eylül. E peki güneşi çizdiğim zaman, dünyanın konumlarına baktığım zaman burada kuzey yarımkürede kış, burada ilkbahar, burada yaz, burada ise sonbahar yaşanmış olacak. O zaman ben burada başlayacağım. Bu konuma gelmiş olacağım. O zaman cevabım burada baktığım zaman sevgili arkadaşım A şıkkı olmuş olur. Evet, on birinci soruda ise aşağıda K ve L şehirler arasında bulunan kavakların rüzgardan dolayı hareket yönü gösterilmiş. Buna göre verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Sevgili arkadaşım, rüzgar bu şekilde estiğine göre demek ki burası yüksek basınç, burası alçak basınç olduğunu bilmem lazım. Yüksek basınçta alçalıcı hava hareketi, alçak basınçta ise yükselici hava hareketi görülür. Buna göre bakarsak K şehrinde alçalıcı hava hareketi görülür. Doğru. L şehrinde alçak basınç alanı oluşur. Doğru. K şehrinde ısınan hava yukarı yönde hareket etmiştir. Bakıyoruz K şehrinde aşağıya doğru hareket etmiştir. O yüzden yanlış. Cevabımız C şıkkı deriz. on ikinci soruda ise dünya üzerinde bir bölgeye öğle vakti güneş ışınları aşağıdaki gibi düşmektedir. Nasıl? Dik düşmüş sevgili arkadaşım. Demek ki burada yaz mevsimi yaşanıyor. Yaz mevsiminin yaşandı. Şimdi yaz mevsimi yirmi bir Haziran'da ve yirmi bir Aralık'ta yaşanabilir. yirmi bir Haziran'da güney yarımkürede değil, kuzey yarımkürede yaşanır. O yüzden bu gider. yirmi bir Aralık'ta güney yarımkürede ne yaşanır? Yaz mevsimi yaşanır. O zaman burada cevabımız D şıkkı olarak ne yapabiliriz? İfade edebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, on üçüncü soruda ise dünyanın güneş etrafındaki dolanım ve eksen eğikliği sonucu yirmi bir Aralık, yirmi bir Mart, yirmi bir Haziran ve yirmi üç Eylül gibi mevsim geçişlerinin yaşandığı tarihler oluşur. Gökhan mevsim geçişlerinin yaşandığı tarihleri aşağıdaki gibi yazıyor. Buna göre Gökhan'ın yazmış olduğu tarihlerin doğru olması için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Sevgili arkadaşım dikkatle bakalım. yirmi bir Aralık. yirmi bir Aralık'tan sonra Eylül değil ne gelmesi gerekiyor? yirmi bir Mart. O zaman baktığım zaman burada bir hata var. yirmi bir Haziran doğru. yirmi bir Mart burada hata yapılmış. O zaman bu ikisini ne yapması lazım? Yer değiştirmesi lazım. Şıklara baktığımda burada Denizli şıkkı olmuş oluyor. Evet, on dördüncü soruda ise Adem öğretmen okul koridorunda aşağıdaki parkuru çizmiştir. Ardından öğrencilere verdiği örneklerden iklime ait olanlar için iki adım, hava olaylarına ait olanlar için bir adım atarak parkurda hareket etmelerini istiyor. Buna göre öğretmenin verdiği örnekleri doğru kavramlarıyla ilişkilen-, ilişkilendiren bir öğrenci kaç numaralı kısımda olmuş olur diyor.
Yarın Türkiye Balkanlardan gelen soğuk havanın etkisine girecektir. Burada nedir? Hava olayı. Hava olayı için ne yapması lazım? Bir adım atması lazım. Türkiye'nin en çok yağış alan bölgesi Karadeniz bölgesidir. Nedir sevgili arkadaşım? Bu iklimdir. İklimde iki adım atması gerektiğini söylüyoruz. üçe bakıyoruz. Türkiye'nin doğusunda yazlar sıcak, kurak, kışlar ise soğuk ve kar yağışlı geçer. Bu da sevgili arkadaşım iklimdir. iki adım atması gerekiyor. O zaman bir, iki, iki daha, üç, beş deriz. Cevabımız da Bursa olmuş olur. on beşinci soruya baktığımızda hava durumunu belirlemek için kullanılan ortak göstergeler vardır. Aşağıda bu göstergelerden bazıları verilmiştir. Buna göre aşağıdaki tanımlardan hangisi yukarıda verilen birinin tanımıdır diyor. Burada baktığımız zaman kar yağış, burada da yağış şeklini ne yapabiliriz söyleyebiliriz. Atmosferdeki su buharının aşırı soğuma nedeniyle aniden, ani dediği için hemen buraya ne diyoruz? Dolu diyoruz. Atmosferdeki su buharının yoğuşması sonucu oluşan yağışın sıvı şeklinde yeryüzüne düşmesi yağmur sevgili arkadaşım. Bu benim istediğim şıklardan bir tanesi. Yeryüzüne yakın su buharının soğuk nesneler üzerinde yoğunlaşma sonucu oluşan su damlacıkları çiğ, yeryüzüne yakın diyor çünkü. Yeryüzüne yakın su buharının sıcaklık donma noktasının altına düştüğü sıvı hale geçmeden direkt buz kristallerine, bu da nedir sevgili arkadaşım? Kırağı olarak ifade edilir. Cevabımız burada B şıkkı olmuş olur. on altıncı soruda ise Harun cep telefonu ile babasının çalıştığı binanın resmini aşağıdaki gibi çekiyor. Baktığımız zaman burada ne var? Meteoroloji Müdürlüğü diyor. Buna göre Harun'un babasının mesleğiyle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Sevgili arkadaşım, meteoroloji yani hava olaylarıyla alakalı hangilerinin yanlış olduğunu bulmamızı istiyor. Şimdi günün belirli saatlerinde yapılan ve gözlem sonuçlarını yorumlar. Doğru. Dar bir alan içerisinde etkili olan hava olayları ilgilenir. Doğru. Yorumladığı bilgiler kesin sonuçlar içerir. Hayır, kesin değil, tahmini sonuçlardır. Mesleği meteorolog olabilir. Doğru. Burada cevabımız yanlış olan C şıkkı olarak ifade edebiliriz. on yedinci soruya baktığımızda ise iklim ve hava olaylarına ait özellikler karışık olarak verilmiştir. Buna göre öğrencinin tabloda yanlış yerleştirilen e, özelliklerin olduğu kutucuklar kırmızıya boyanırsa nasıl bir şekil oluşur diyor. Şimdi sevgili arkadaşım, tahmini sonuçlardır. Bakıyoruz burada iklime yerleştim. Tahmini sonuçlar hava olayları olması lazım. Bu yanlış. Kısa sürede etkili olan hava şartlarıdır. Nedir sevgili arkadaşım? Hava olayı evet doğru yerleştirilmiş. İlgili bilim insanı klimatologtur. Yani iklimle alakalı olması lazım. Bakıyorum iklime verilmiş. Doğru. En az otuz beş kırk yıllık ortalama hava verileridir. İklim olması gerekiyor. Bakıyorum doğru verilmiş. Geniş bir alanda etkilidir sevgili arkadaşım. Geniş alanda etkili olan iklimdir. Burada hava olaylarına verilmiş. Yanlış. Bilim dalı meteorolojidir. Hava olayları olması gerekiyor. Doğru yerleştirilmiş. Buna göre yanlış yerleştirilenlere baktığımızda sevgili arkadaşım birincisi ve burada E şıkkının yerleştirildiği şu kutucuk burası. O zaman cevabımız B şıkkı olmuş olur diyoruz.
Evet, on sekizinci soruya baktığımızda bilim insanları dünya genelinde yaşanan küresel ısınmanın beraberinde getireceği iklim değişikliklerini küresel iklim değişikliği olarak adlandırmaktadır. Küresel iklim değişiklikleri içilebilir su kaynaklarında azalmayı, meteorolojik afetleri, tarıma bağlı ekonomik sorunları beraberinde getireceği düşünülmektedir. Küresel iklim değişikliğine karşı gerekli önlemlerin alınması için devletlerin uluslararası boyutta işbirliği yapması gerekmektedir. Bu işbirliği öncelikli olarak karbondioksit salınımını azaltmaya veya karbondioksit salınımına tamamen engel olmaya yönelik çözümler olmalıdır. Yukarıda verilen bilgilere göre ülkeler küresel iklim değişikliğine karşı aşağıdaki önlemlerden hangisini alırsa yararlı olmaz diyor. Şimdi sevgili arkadaşım burada karbondioksitin üzerine durmuş. İnsanları toplu taşıma yerine özel araçlarını kullanmaya yöneltirseniz bu karbondioksit miktarını arttırır ve e, alınan önlem olarak yararlı olmamış olur. Burada cevabımız A şıkkı olmuş olur. Salınım vergisi alırsan azaltmış olursun. Kömür ve petrol yerine yenilenebilir enerji kaynakları kullanırsak karbondioksit salımını azaltmış oluruz. Güzel olur. Ağaçlandırmayı teşvik edersek karbondioksiti ne yapmış oluruz? Azaltmış oluruz. Burada cevabımız A şıkkı olmuş olur. on dokuzuncu soruya baktığımızda ise nemli havanın gökyüzüne yakın yerlerde oluştu. Bakın gökyüzüne yakın yerlerde oluşturdu. Yağış şekilleriyle yeryüzüne yakın yerlerde oluşturduğu yağış şekilleri birbirinden farklıdır. Şimdi yağmur, kar, dolu bunlar nedir? Ee, gökyüzüne yakın yerler. Ama çiğ, kırı, sis yeryüzüne yakın yerlerde oluştuğunu kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Buna göre bakalım. Nemli havanın gökyüzüne yakın yerlerde oluşan yağış şekli. Nemli havanın gökyüzüne, yani daha yukarıda. Sevgili arkadaşım bu nedir? Yağmur olarak söyleyebilirim. Çiğ diyemem. Bu yeryüzüne yakın olması lazım. Nemli havanın yeryüzüne yakın yoğuşma. Buna da sevgili arkadaşım ne diyebilirim? Çiğ diyebilirim, kırağı diyebilirim. Ama burada bu yanlış olduğu için cevabım burada Denizli şıkkı olmuş olur. Evet, geldik arkadaşlar son soruya. yirminci soruda aşağıda ülkemizde yaşanan üç büyük iklim çeşidine ait bilgiler verilmiştir. Buna göre Türkiye haritası üzerinde hangisi doğru gösterilmiştir onu bulmamız gerekiyor. Şimdi sevgili arkadaşım burada kışları soğuk, kar yağışlı, yazları ise kurak geçen iklim türüdür. Yaz ve kış ayları sıcaklık e, farkı fazladır. Doğal bitki örtüsü genellikle bozkırdır. Bunu duyduğum an direkt buna ne demem gerekiyor sevgili arkadaşım? Bu İç Anadolu bölgesi, yani karasal iklimin olduğu yerdir. Burada o yüzden iki şıkkı ne yapmış olmuş olurum? Elemiş olurum. Şimdi kışları yağışlı ılık, yazları ise sıcak ve kuraktır. Doğal bitki örtüsü genellikle bodur ağaç ve çalılıklardan oluşur demiş. Y iklimi. Sevgili arkadaşım bu da direkt bana neyi söylemesi lazım? Akdeniz iklimini söylemesi lazım. Buradan da Y iklimini bulmuş olurum. Her mevsim yağış alan, her mevsim yağış alan dediğine göre direkt Karadeniz bölgesini ifade eder. Cevabımız da C şıkkı olmuş olur. Evet sevgili arkadaşlar, bir denemenin daha sonuna geldik. Diğer denemeleri açıklama kısmında izleyebilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.